ذكروهم مجد أمتنا السليف، وانشروا بالحق نورا لا يغيب، دمروا الكفر المسمى بالصليب، يا أسود الدين قوموا للجهاد.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah hocam. Hocam kısa bir sorumuz olacak inşallah. Kalbin ve kalp amellerinin İslam'daki yeri ve önemi nedir? Bunu bize açıklarsanız memnun oluruz inşallah.
İnşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kardeşimizin sormuş olduğu soru, kalbin ve kalp amellerinin İslam'da nasıl bir yere sahip ve bu bizler için neyi gerektiriyor? İnşallah buna naçizane dilimizin döndüğünce izah etmeye çalışalım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyurur ki: İnne fil cesedi mudgaten izâ salahat salahal cesedu kulluhu ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluhu. Elâ ve hiyel kalbu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, vücutta bir et parçası vardır. Eğer o salih olursa bütün vücut salih olur. Eğer o ifsad olur, bozulursa bütün vücut bozulur, ifsad olur. Kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize tam merkez noktayı aslında gösterdi ve ona yönlendirdi. Demek ki o zaman yaratılışımız gereği, fıtratımız gereği Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize kalp olarak vermiş olduğu bu unsur, bu organ bizim gerek iman noktasında gerekse Allah muhafaza küfür noktasında çok önemli bir noktada. Çünkü iman edenler önce kalpleriyle Rablerini bilirler ve kalpleriyle Rablerine teslim olurlar. Ve bundan sonra ameller, muhabbet, ihlas bu şekilde şekillenmeye başlar ve ortaya çıkar. Bunun zıddı özellikle münafıklarda görülen o kalpte cuhud, yani o inkar küfrü de yine aynen kalpte vuku bulur. Ve bu Allah Azze ve Celle'nin bütün kullarında yaratmış olduğu ortak mevzudur. Ve iman edenlerin Allah Azze ve Celle ile olan o bağları, o kalpteki amellerin muhabbet gibi, ihlas gibi o amellerin kuvvetlenmesiyle ve uzuvlara yansımasıyla ancak ortaya çıkar. Bakın Rabbimiz Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor ki: اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَتْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ.
O iman eden kimselerin kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olur, tatmin olur. Demek ki o zaman kalp önce iman noktasında Rabbini benimsedi, Rabbinin hüküm ve hikmetlerine boyun eğdi ve bundan sonra artık Allah Azze ve Celle'nin zikrine muhtaç olarak o tatminkarlığı Rabbinde buldu. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. İyi bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. İşte bu nokta çok önemli kardeşler. Allah Azze ve Celle'nin bizi yaratmış olduğu fıtratımıza yerleştirdiği bu önemli argümanda eğer ki mütmain olmak istiyor, dünya hayatını gerçekten güzelleştirmek istiyor isek, demek ki bizler Rabbimiz Azze ve Celle'nin zikrine muhtacız ve dolaylı olarak da kalbimizin mütmain olmasına muhtacız. Bakın bugünün gelinen şartlarında ne yazık ki insanların intihara sürüklenmesi, psikolojik vakaların çoğalması, buna dair ilaçların, ilaç sanayinin ciddi manada prim yapması, hepsinin temelinde o kalpteki Allah Azze ve Celle ile olan o ünsiyetin, o bağın, o muhabbetin eksik olmasından kaynaklıdır. Ve bu zikir meselesiyle aslında birebir doğrudan temasıdır. Nitekim Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَمَنْ يَعْشُ عَنْ زِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim ki Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytanı arkadaş ederiz, dost ederiz, yakın bir dost ederiz. Şeytanın da yakın olarak dostu olan ancak kendisini delalete, kendisini uçuruma ve ateşe götürmekten başka hiçbir yol bulamaz. Öyleyse o zaman kalp meselesi Allah Azze ve Celle'nin gerek tanınmasında gerekse Allah muhafaza inkarında bu kadar önemli bir noktada. Bakın Rabbimiz Azze ve Celle birçok ayet-i kerimede bu kalp meselesinden bahsediyor. Özellikle münafıklarla ilgili olarak ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki خَتَمَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمْعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ diyor. Allah Azze ve Celle onların kalplerine ve kulaklarına mühür vurmuştur. Ve onların gözlerinin önünde perde vardır. Subhanallah. Bakın burada anlatılan fiziki bir görmek, duymaktan bahsedilmiyor. Allah Azze ve Celle başka ayet-i kerimede onların gözleri vardır ama göremezler, kulakları vardır ama işitemezler, kalpleri vardır ama anlayamazlardır. İşte bu kardeşler Allah Azze ve Celle'nin kalplerini mühürlediği kimselerin Kulaklarının ve gözlerinin kapalı olduğunu aslında görüyorlar ama hakikati fehmedemiyorlar. Bu yüzden dolayıdır ki kalp kardeşler fehmetmektir, anlamaktır. Allah Azze ve Celle ile eğer bir bağ, Rabbimize bir yakınlık kurmak istiyorsak o ilk üç neslimizin örnekliğine bakmak zorundayız ki o ilim ehlimiz, onlar bize sürekli kalbi amelleri ön plana çıkarmışlar ve kalpte özellikle ihlası yakalayabilmek için mücadele etmişler. Rabbim Azze ve Celle kalplerimizi zikriyle mutmain olmasını bize nasip eylesin. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.
ذكروهم مجد أمتنا السليف، وانشروا بالحق نورا لا يغيب، دمروا الكفر المسمى بالصليب، يا أسود الدين قوموا للجهاد.